Dur. Beni bekle. Beni bekle ya. Önüne bak, önüne.
Baba, demedim mi koş arkamdan dedim.
Hadi sür.
Baba, niye koşmadın?
Sür hadi. Bekle. Dur. Burada dikkat et. Burada yavaş gel. Hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Gel buradan. Gel buradan gel. Gel hadi. Buradan buradan. Sür. Hadi sür. Sür, çık oradan.
Ama burası çok kaygan.
Yok yok, kaygan değil, sen çık. Bas. Bırakma. Bas.
Yavaş yavaş
<laughs> Hadi bas, bırakma.
Baba.
Bas. Sen bas. Heh. Hadi sür. Gitmiyor mu?
Yok.
Niye? Dur. Dur.
Baba, Ebrar çok
Bak şimdi. Beni dinliyor musun? Buradan.
Ebrar çok sıkıldı.
Tamam, yok sıkılmaz. Şuradan iki tur dön. Bundan sonra eve gidiyoruz. Hadi dön. Böyle dön.
Baba, sıkıldı.
Yok yok, sıkılmadı. Hadi dön. Dön böyle.
Bak dön dön dön. Bir daha dön. Dur. Ama dönerken, dururken direksiyonu döndürme. Öyle dur. Olduğun gibi dur. Dön bir daha dön. Dur. Dur. Oldu bak. Bir daha dön bakayım. Hadi sür. Dön dön, iki kere daha dön gidelim hadi.
Yaptım ya bir kere.
Bir daha yap. Çocuklar görsün seni. Dur. Biraz uzakta yap. Git o ağacın orada yap. Dönerken dur. Hadi bas.
Baba Ebrar sıkıldı.
Öyle mi? Tamam. Bekle.
Baba ağacın yanında döndüm.
Tamam, bir daha düz giderken dön ve dur.
Yeter ya.
Bir daha hadi hadi çabuk dön.
Yeter.
Bak Ebrar'ı bindiririm ha.
Az bildim.
Tamam, bindiriyorum.